İstanbul'da konut kiraları yaz aylarında artışa geçti. Kiralarla ilgili yayınlanan küresel bir rapora göre ise son 5 yılda kira fiyatları İstanbul'da rekor kırdı. Ancak emlak uzmanları araştırma sonuçlarının gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Rakamların manipüle edildiğine dikkat çekildi. Peki İstanbul'da en yüksek kira ve en düşük kira bedeli hangi ilçelerde? İşte cevap.
Yaz ayları geldi, kira bedelleri yükseldi. İstanbul'da en yüksek kira bedelinin olduğu ilçeler yine Sarıyer ve Beşiktaş oldu.
İstanbul genelinde kira bedelleri en yüksek ve en düşük olan ilçeler açıklandı.
Sarıyer'de 50 bin, Maslak'ta 60 bin, Kadıköy'de 50 bin. Oturulabilecek güzel bir dairenin fiyatıdır bu.
Emlak uzmanları topluma sunulan kira rakamlarının yanlış algı oluşturduğunu açıkladı. Ortalamanın üzerinde şartlara sahip bölgelerin kira oranlarıyla ortalama evlerin kira bedellerinin aynı olmadığı vurgulandı.
Bazı emlak uzmanları toplumda oluşan İstanbul'daki yüksek kira algısının yanlış olduğunu ve uyguna kiraya çıkmanın sıkı bir araştırma neticesinde mümkün olabileceğini söyledi.
Burada aldığınız lokasyona göre fiyat belirleniyor. Bizde nedense hep bir algı, yüksek kiralar, yüksek kiralar, yüksek kiralar.
En yüksek kira bedellerinin yer aldığı bir raporda Beşiktaş'ta ortalama kiranın 52 bin lira olduğu belirtildi. Ancak daha uyguna da Beşiktaş'ta ev bulunabiliyor.
Beşiktaş'ta şu anda 40 bin liraya ya da 35 bin liraya 2+1 daire bulmanız mümkün. Elinizde kiralık 2+1 daire Beşiktaş'ta orta segment 80 metrekare daireniz var mı?
Evet var, birkaç tane. 2+1 kombiyle çarşıya, üniversitelere yakın 35 binden 45-50'ye kadar dairelerimiz var.
Peki İstanbul'un en ucuz ilçeleri hangileri?
En düşük kira bedeli ise Avcılar, Esenyurt ve Esenler'de.
Esenler'de 20 bin, Beylikdüzü'nde 20 bin, Esenyurt'ta 17 bin, Arnavutköy'de 18 bin, Avcılar'da da 15 bin.
Kira fiyatlarının yüksek olduğu ileri sürülen ve kiraların rekor kırdığı iddia edilen bölgelerde vatandaşa ne kadar kira ödediğini sorduk.
Kiracıyız, 22.000 TL veriyorum.
Biz de 15 veriyoruz.
Ben aşağı yukarı 15 sene yakın aynı yerde oturuyorum. Şu an 12 bin lira veriyorum.
Bayrampaşa'dayız. 20 bin kira ödüyoruz.
Oğlumu evlendireceğim. 25'ten aşağı hiç yok.
Peki toplumda oluşan yüksek bedelli kiraların dışında uygun fiyatlı evler nasıl bulunur?
Hemen ilk gördüğünüz eve girip koşarak tutmayacaksınız. Araştıracaksınız, oradaki ilanları araştıracaksınız, bölge emlakçılarına dolaşacaksınız, mevcut mahalledeki yerlere gezeceksiniz, esnafa soracaksınız. Bir ilanla görüp de tamam ben burayı tutuyorum deme lüksünüz yok. Eğer ki bütçenizi düşünüyorsanız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.